Herkese merhaba. Z Dergi kanalıma hoş geldiniz. Bugünün haberi Yağmur ve Barış'la ilgili. Sadece şunu söylemek istiyorum. Eğer videomu beğenirseniz ve bir yorum bırakırsanız, aşağıya yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Ayrıca beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarım. Teşekkürler ve videoya başlayalım. Hayatın beklenmedik bir dönüşünde. Ünlü influencer ve yazar Yağmur Yüksel, duygusal bir kavşakla karşı karşıya. Onun ruhsal sağlığını tehlikeye atabilir. Yüksel'e yakın kaynaklar. Psikoloğu tedavi için özel bir hastane merkezine girmesini önerdi. Barış Baktaş'la yaşadığı ilişkinin yol açtığı bir dizi stres ve kaygı döneminin ardından. Düşüncelerini ve deneyimlerini paylaşma konusunda büyük yeteneğiyle tanınan Yağmur. Sosyal medyada paylaşım yapan ünlü isim, özel hayatında da zor durumlarla karşı karşıya kaldı. Mesleki başarılarına rağmen, bununla ilişkili iç gerginlikler. Barış ile yaşadığı romantik ilişkinin onun duygusal sağlığı üzerinde derin bir etkisi olduğu görülüyor. Psikolog tavsiyesi, uzmanlara göre duygusal bozukluklar farklı şekillerde ortaya çıkabilir ve uyarı işaretlerini tanımak önemlidir. Zamanında Yağmur Yüksel'i tedavi eden psikolog şunları söyledi. Endişeleri açıkça ortada. Son oturumlarından birinde ona içeri girmesini önerdi. Sürekli iletişimi sürdürmeye devam ederse uzmanlaşmış bir hastane merkezi. Barış Baktaş'la hayatında yarattığı duygusal gerginlik nedeniyle. Olan şey şu ki, ilişki destek sağlamak yerine bir sürekli bir kaygı ve endişe kaynağı, diye yorumladı psikolog gizli bir raporda. Bu, Yağmur'un ruh sağlığını koruyabilmesi için bu ilişkiye ara vermesi şart. Barış Baktaş ile ilişkisinin etkisi, Barış Baktaş ile ilişkisinin başlangıcından bu yana, sosyal ağlar ve medya dinamikler hakkında spekülasyon yapmayı bırakmadı. İkisi arasında. Ancak, romantizm ve karşılıklı destekle dolu gibi görünen bir ilişki, Yüksel için uzmanlar tarafından bir stres kaynağı olarak görülmeye başlandı. Sürekli halkla etkileşim akışı, kamuoyunun önünde mükemmel bir imajı koruma baskısı. İzleyicileri ve çözülmemiş kişisel çatışmaları buna katkıda bulunmuştur. Son haftalarda belirginleşen duygusal tükenmişlik. Etkileyiciye yakın kaynaklar. Barış ile ilişkisini sürdürmek istemesiyle arasında sıkışmış hissettiğini gösteriyor. Sağlığına dikkat etmesi gerektiği. Peki şimdi ne olacak? Yağmur Yüksel'in geleceği şimdilik belirsiz görünüyor. Bir psikoloğun tavsiyesiyle uzmanlaşmış tıbbi bakım almak için o bir hayatının en önemli aşaması. Kariyerinin her aşamasında yanında olan takipçileri.
Onun iyiliği konusunda endişeliler. Birçok kişi sosyal medyada kendini ifade etti. Koşulsuz desteklerini sunuyorlar. Umarım doğru kararı verir. Kendiniz için, takipçilerinden biri Twitter'da yorum yaptı. En önemli şey, kendinizi hissetmektir. Tamam, eğer bu iyileşmek için zaman harcamak anlamına geliyorsa, bunu yapmalısın. Bu arada Barış Baktaş'ın da durumdan endişe duyduğu ifade edildi. Yine de Yağmur'un psikoloğu.